Selamun aleyküm, merhabalar. Şimdi tarih olarak 7 Ekim 2022 tarihindeyiz. Aydın iline bağlı Sultanhisar ilçesinin Atça kasabasında, daha doğrusu Atça mahallesinde. Mahallenin güneyine doğru bir topraksız tarımın olduğu, topraksız tarım yapılan bir seradayız şu anda. Hatta buranın videosunu 5 Nisan'da çekmiştik. Şöyle ben bir serayı şöyle bir göstereyim önce. Bu sera topraksız tarım yapılan bir sera. O zaman bu görmüş olduğunuz, şunları biz sehpa diyoruz. Sehpa üzerindeki oluklar. Bunların üzerinde kokopit torbaları. Torbaların içinde de çilek fidanları vardı. Yeşil yeşil. O zaman çekmiştik. Hatta anlatmıştım bu seranın şu sehpalarla ilgili sorunumuz olduğunu, sıkıntı yaşandığını. Şimdi torbalar yok. Sehpaların üzerinde torbalar yok. Çilek yok. Çilekler söküldü Temmuz ayında. Yenisi dikilecek. Fakat torbaların da artık 4 yıllık ömrü dolduğu için 5. yılı taşımayacağı ve iyi verim vermeyeceği için kokopitin özelliği bitti. Artık sıkıntılı olacak. Onun için yenilenecek. Biz de bu arada bu sehpalardaki yamukluklar var. Onları düzelteceğiz. Şu anda bu sehpanın, bu sıranın şöyle bakıldığında sağa doğru, yani sağ şu istikamete doğru yatık olduğu görünüyor. Bilmiyorum kamera tam görünüyor mu? Bunları düzelteceğiz. Şöyle devam edelim. Onun dışında şöyle bir yerde ikinci kademe çekilecek. Onları yapacağız. Demirleri şurada hazırlandı. Şöyle bir gidelim. Şimdi doluyken sehpaların ne kadar bozuk olduğu tam belli olmuyordu ama sehpalar boşalınca yamuklukları ve düzensizliği çok net gözle görülebilir hale geldi. Onu size bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir görelim. Şuna baktığınız zaman ileride şuradan baştan ileri doğru biz şöyle bir S çizdiği belli oluyor. Yani bu sehpaların yatıklığından, aslında normal ip gibi zemin ama yukarıdan itibaren yattığı için bozuk. Bunları düzelteceğiz. Bu sehpa düzgün. İleride birazcık bozukluğu var ama o kadar mühim değil. İşte bu sehpanın ileride bir S çizdiğini, çok kötü vaziyette olduğunu görebiliriz. Onun sebebi bu baş buradan ileri doğru yatmış komple. Özellikle şunda çok net belli oluyor. Şuradan baktığımızda bunları düzelteceğiz. Sonra yanına ikinci bir kademe çekeceğiz. Hatta şöyle gösterelim. Şuraya bir ikinci kademe çektik. Bu tekti. Yanına böyle bir kademe daha çektik.
Beşli yapacağız. Beşli de verimin nasıl olacağını amacımız görmek. Bir de şu ilk sehpa da yamuk ama onu dengelemek için şunu yapmıştık. İlk planımız oydu. Sonra planda biraz değişiklik yaptık. Hem doğrultma yapacağız. Sonra yine bu ikinci kademeye çekeceğiz. Bir iki tanesi haricinde diğerlerini yapacağız. Arkadaşlar bir de bu topraksız tarım yapılırken bu sera geçen sene diyorum, Nisan 5 Nisan'da çektiğimizde şu ara sehpaların güney kanadıyla şu güney kanadıyla şu kuzey kanadı arasındaki şu mesafe çok dardı. Yürüyerek bile zor geçiyorduk. Biz bunu kestik, açtık. Şu şekilde hazırlık yaptık. Ondan sonra bu olukların içinden şu arada drenaj dediğimiz kanal var. Şu an bu arada keserimizi bulmuş bulduk. Şu drenaj dediğimiz şu göstereyim. Kanalın içerisinde su geliyor. Onlar da şuradaki şeyin içerisinden önceden boru içinden gidiyordu ama şu yerdeki boru gibi 2,5 boru içinde gidiyordu. Fakat dikmekte zorluk çekertiyordu ve çoğu zaman da su yüzeyi püskürüyordu. Onlardan kurtulmak için şöyle bir kanalet yaptık, beton. Biraz daha basit usul bir kanalet de bu kenara yaptık. Bu sular tahliye için dışarı tahliye etmesi için. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Normalde bu yaptığımız sistem bizim sürekli proje değiştirerek yaptık. Normal ilk yapılması gereken bu sera yapılırken bu drenaj kanalını bu direğin dibinden şuradaki direğin dibine kadar komple yapılması gerekiyordu. Onların sebeplerini sonra açıklayacağım. Şimdi işimize başlayalım.